Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ufak e, kağıttan, e, kağıttan ufak çöp kovası yapacağız. Ofisimizde elimizin altında bir çöp olmadığı zaman ya da başka bir yerde kalem açarken ya da herhangi bir çöpümüzü atmak için kullanabileceğimiz kullanışlı bir şey. Ben A dört kağıdı kullanacağım ama eğer siz e, daha büyük kağıtlar kullanırsanız daha büyük e, çöp kovaları elde edebilirsiniz. Bu kovamın son hali e, gibi olacak. Bunu yapmayı hedefleyeceğiz gördüğünüz gibi. Mini ve kullanışlı bir şey. Başlayalım. İlk önce elimize bir A dört kağıdı alıyoruz. Onu bu şekilde ikiye kırıyoruz. Ve burada iz oluşmasını sağlıyoruz. Tekrardan açıyoruz. İç tarafına doğru her iki yönden de tekrar ikiye doğru kırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekli şimdi elde ettim. Bu şekli elde ettikten sonra iç tarafına doğru katlıyorum tekrardan. Bu çizgilerin keskin olmasını ve kağıdın düzgün olmasını sağlayalım. Öteki türlü çok düzgün bir çöp, çöp kovasına sahip olmayabiliriz. Bu şekilde onu katlıyorum. Ve bu noktada çöp kovamı açacağım her iki tarafından. Yani her iki tarafında dört tane yaprak var. Onları dikleştirme, yani dikleştirmeye çalışacağım bu şekilde. Şurada kenarlarda bir birer üçgen, üçgen oluşturuyorum buralarda. Burası tamam. Düzgün olmasına dikkat edelim. Burada aynı şekilde. Ve burada aynı şekilde. Ve onları havaya kaldırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, elimde bu şeklim var. Şimdi buradan bu şekli yamuğa dönüştüreceğim. Görüyorsunuz. Bunu yapmak için görüyorsunuz arkadaşlar, tersine çeviriyorum ve bunu kapatıyorum. Ve şekil yamuğa dönüşüyor. Kenarlarından düzgünce kapatıyorum her yerinden.
Gördüğünüz gibi. Ve dört bir kenarında yandaki dallarını tekrar kapatıyorum. Ve çöp kovam son halini almaya başlıyor. Tekrar kapatıyorum. Zaten izleri belli. Siz bir kere yapmaya başlayınca o sizi zaten sonuca doğru götürecektir. Ve bunlar benim çöp kovamın uzantıları. Onları kısaltıyorum ve daha sağlam durması için bunları kapatıyorum. Kolay kolay açılmaması için kapatıyorum. Ve sonuç olarak içini açıyorum. Buyurun. Bu şekilde diğerine benzemiş oldu. İnşallah size e, faydalı bir şey göstermişimdir. Kullanışlı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.